Selam, kanalıma hoş geldin. Ben soru cevap videosu istemiştim. Size gelsin gelsin diyordunuz. Ve o işte beklenen soru cevap videosu geldi arkadaşlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben sizden yorumları şöyle yazmasını istemiştim. Yani sorularınızı yazmanızı istemiştim ve size yazmışsınız. Çok teşekkür ederim sizlere arkadaşlar. Öncelikle videoma geçmeden önce kanalıma abone olup ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Neyse o zaman geçelim. Ben sorularınızı bir tane kağıda yazdım arkadaşlar. Onları cevaplayacağız arkadaşlar. Birinci soru, kaç yaşındasın arkadaşlar? Kaç yaşındasın? Bunu da soranlar olmuş bayağı bir. Ben arkadaşlar 11 yaşındayım. Yani 11 yaşındayım. İkinci soruya geçelim arkadaşlar hemen. Adın ne? Adım arkadaşlar zaten Roblox'ta da böyle anlaşılıyor. Bazı kişilere adımı söylemiştim arkadaşlar. Adım benim Gülsüm arkadaşlar. Adım Gülsüm. Tabii ki de şimdi. Üçüncü soruya geçelim. Birazcık hızlı oldu. Özür dilerim. Çok heyecanlıyım çünkü. Kaçıncı sınıfsın? Ben 5. sınıfım arkadaşlar. 11 yaşında olduğuma göre 5. sınıfım arkadaşlar. Dördüncü soruya geçelim. Bunu da bayağı kişi sormuş. Yani en sevdiğin renk ne yani? En sevdiğin renk. Bunu ben şöyle demiştim arkadaşlar. Bir tane video yapmıştım. Ne kadar bana benziyorsun testi. Orada söylemiştim. Demek ki arkadaşlar onu izlememişsiniz. İzlememişsiniz ya. Gidip de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, en sevdiğim renk arkadaşlar kırmızı. Kırmızıyı çok severim nedense. Sonra bakın birinci sırada kırmızı, sonra siyah, sonra gri. Yani gri falan diye gidiyor artık yani. Aslında bütün renkleri severim ama baştan yani birincisi kırmızı arkadaşlar. Neyse beşinci soruya geçelim arkadaşlar. Bunu da soranlar olmuş. En sevdiğin yemek ne arkadaşlar? Ben yemek ayrımı yapmam. Yemek ayrımı yapmam ama bir tane ya da bir tane var arkadaşlar. Evet, bir tane var arkadaşlar. En sevdiğim yemek herkesin bayılabileceği bir şey. Sarma. Sonra mantı. Sarma yani. Sarmayı çok severim gerçekten de. Olsa yani bir günde o tencereyi bitiririm. Sonra doğum günün ne zaman? Yani bu 6. soru arkadaşlar. Doğum günün ne zaman? Arkadaşlar benim doğum günüm arkadaşlar 14 Mayıs. Yani Mayıs'ın 14'üne arkadaşlar. 2013 Mayıs'ın 14'üne. Sonra hemen 7. soruya geçelim arkadaşlar. Video çekecek misin? Arkadaşlar videolar tabii ki de çekeceğim. Bu galiba soru cevap videosu çekecek misin gibi anlamına geldi ama neyse devam edelim. 8. soru. Yaşım kaç arkadaşlar? Bunu da sormuştum. İşte cevaplamıştım. Yani bunu cevaplamıştım. 11 yaşındayım. Sonra 9. soruya geçelim. En sevdiğim ders.
Arkadaşlar bunu da sormuştum ben. Yani bana ne kadar benziyorsun testini sormuştum. Demek ki izlememişsiniz. Küstüm arkadaşlar. Neyse neyse tamam. En sevdiğim ders arkadaşlar iki tane var benim. Birisi İngilizce, birisi matematik. İkisini de çok seviyorum gerçekten. Ama matematik bir tık daha İngilizceden daha çok seviyorum. Ama İngilizceyi seviyorum. Konuşamadım, özür dilerim. Sonra da 10. sorum, bir dakika. 10. sorumu sayayım şurada. <laughs> Evet, 10. soru arkadaşlar. 10. soruya geçmişiz arkadaşlar. En sevdiğin yani arkadaşın ismi ne? Evet, işte bu. Ben arkadaşlarımın hepsini seviyorum. Yani hepsini seviyorum gerçekten de. Ama benle oturan biri var. Yani hem kankayız. Gerçekten çok iyi bir kız. Adı da Yağmur arkadaşlar. Zaten ismi ne demiş? Yağmur arkadaşlar. En sevdiğim arkam o. Sonra kuzenim. Kuzenimle de aynı sınıf okuyoruz işte falan filan arkadaşlar. Ama en sevdiğim kişi o diyebiliriz. Adı da Yağmur arkadaşlar. Neyse. 11. soruya geçelim arkadaşlar. Evcil hayvanın var mı? Evcil hayvanım yok. Olmasını isterdim. Ama bizim mahallede yani sokağımızda yani sitemizde yani kediler var. Onları sevmeye çıkıyorum arkadaşlar ben bazen. Ve çok tatlılar gerçekten. Neyse. 12. soruya geçelim. Sevgilin var mı? Ya gerçekten utandırıcı bir soru nedense ama yok. Yani bu yaşta da olamaz zaten. Neyse. 13. soruya geçelim. Canlı yayın yapmayı düşünüyor musun? Tabii ki düşünüyorum arkadaşlar yani. Siz de isterseniz neden olmasın? Ben binlerce kez canlı yayın yaparım ama siz de isterseniz yani tabii ki de o vardı. 14. soruya geçelim. Yüzünü ne zaman göstereceksin? İşte bu da sorulmuş. Bu da sorulmuş bayağı bir. Ne zaman göstereceğim? Onu bilemiyorum ama sanırım 2000'de arkadaşlar sizlere söz veriyorum. 2000 abone olduğumuz arkadaşlar yüzümü göstereceğim arkadaşlar gerçekten de. 2000 abone ya da 2000 abone geçtim falan 2000 falan yani. Yani 2000 olduğumu göstereceğim. Söz veriyorum, göstereceğim arkadaşlar. Burcun ne? Ben bunu da bana ne kadar benziyorsun testinde sormuştum. Gidip izlemeyenler izleyebilir şu anda arkadaşlar. Burcum arkadaşlar benim boğa. Yani boğa. Neyse. Kaçıncı soru bilemiyorum. Şimdi diğer soruya geçelim. Annen mi baban mı? Düşünmem lazım arkadaşlar. Düşünmem lazım. Babaannem. Babaannem arkadaşlar. <laughs> Anlayan anladı. Bence anlayan anladı gibime geliyor. Anlayanlar yoruma yazabilir mi? Merak ettim. Şimdi son soruya geçelim arkadaşlar. Son soru birazcık şey oldu, kısa oldu. Çünkü o kadar soru yoktu. Hep aynı şeyler vardı. Neyse.
Hedefin kaç abone? Hedefin kaç abone? Bunu da soran olmuş. Hedefim 80K'ydı. Ya 80 ya da 5000 arası. Yani 80 ya da 5000 arası gibime geliyor benim. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Soru cevap videosunun ikincisini istiyorsanız bu video tam kaç like gelsin? 50 bin like ya da 20 bin like gelsin arkadaşlar. Bu video 20 bin like gelirse bu serinin devamını çekeceğiz arkadaşlar. Bu sefer daha çok yorum yapın. Yani daha çok sorular yazın arkadaşlar. Neyse. Kanalıma abone olduysan, like attıysan sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.